Adamlar sadece 9 kere vuruyor ve batıyoruz ya.
Oo, Oğuz Bey.
Oğuz gelmiş.
Nerede?
Karşıda.
İşte Turkuaz Geri.
Banlayalım onu.
Niye ayol?
Banlayalım mı?
Yok canım, o bizim arkadaşımız.
Hayır, İngiliz de ya. Çocuk karşıda değil.
Ha bizde mi?
Evet.
Bizde bizde.
Ha iyi.
İngiliziz yine. Bu sefer kazanıyoruz.
Ben isterseniz korsana geçeyim onların yaptığı gibi bir kişi olarak.
Yok yok.
Onları trolleyip batıralım.
Ay hayır hayır.
Onlar bize öyle yapıyor.
Donma yok arkadaşlar ya. Benle ilgili bir donma yok.
Ali Bey amcayı seçelim.
<laughs>
Beni seçmeyin. Kazanamıyoruz.
Valla ben artık şüpheliyim yani Ali Bey amcayı seçmekte yok.
Ya direkt rushlayacağız, rushlayacağız.
Şunu al.
Okeyledi. O zaman direkt üstüne başlıyorum.
Onlar öyle yapıyor yani. Biz de öyle yaparsak biraz avantaj sağlar bize.
Ya bir de o kadar hızlı oluyor ki bazen.
Direkt ne yapacağız?
Ama onlar bizden önce ateş ettiği için kazanıyorlar. Çünkü bizim ateş edecek adamları direkt öldürüyor onlar.
O zaman herkes saklansın.
O zaman sağ ben de onu diyecektim sen.
Çünkü biz ateş etmeye fırsat bulamadan ölüyoruz yani. Adam zaten hiç açımıza girmemiş oluyor.
Aynen.
Boşa mı sıkayım? Bir bakıyorum yiyorum kafama bir tane top.
Sen kimsin? Kızıl şeyli mavi ceketli birisi var ya.
İtikleyeyim de gemiden düşsün.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Titanic yapın, Titanic.
Onlar Discord'a gelemiyor mu ya?
Bilmem.
Onlar?
Oğuzlar geldi. Oğuz'la Serhat geldi sanırım.
Vallahi temiz, ortalıkta kimse yok.
Serhat nerede ki?
Ay Burak niye?
Yok, sadece Oğuz gelmiş.
Kim atladı ya aşağı?
Oğuz var.
Aha gitti bir tane ticket.
Biri atladı aşağı.
Ben atlamadım yahu.
God Undead diye birisi öldü.
İşte bak. Bir tane biletimizi yedi adam. Şu an 49'a 50 öndeler.
Gönderelim mi?
Göndersen de eksik olmayacaksın.
Arkada arkada.
Aynen arkamızdalar.
Kaptan arkada.
Ya olsun, bir daha gelip atlamasın.
Ben şey yaptım.
Kaptan dur yavaş dön ya.
Sol tarafa mı?
Birazdan sol tarafa alacağım.
Vurdum bir tane.
Anam sol.
Sol taraf hazır olsun. Sol taraf hazır olsun. Sol sık.
Bir tane daha vurdum.
Sol sık. Geç kaldık.
Abi sıkamadan öldüm ya.
Geç kaldık. Geç kaldık.
Aa ben sağdayım ya. Beynim dönmüş. Delik delik delik.
Nerede?
Başka? Aha ben dümene gidiyorum. Bozulmuş. Ha bir dakika şurada bir delik o.
Sol dolu mu?
Geldiler.
Sol dolu mu?
Allah tahmin ediyordum ya. Tam tahmin ediyorum. Bu niye böyle yapıyor?
Sol dolu mu?
<laughs> Boşluk uçtu üstümden.
Ulan ne iş bu ya?
Tamamdır. Ay bir sürü delik var.
Ben kaçamadım söyleyecekleri kapatamayacağız zaten.
Arkadaş.
Oo. Oo.
Pompadayım.
Ay bu ne ya?
Ne pompası? Battık. Vallahi battık.
Ya büyük bir server mı bulsak ha?
Tamam oldu, çıktım ben.
Hadi o zaman.
Leave.
Öyle çok sıkıcı oluyor ya.
Çok çabuk geliyoruz ayol.
Çıktım. Quit dedim direkt. Doğru mu yaptım?
Ha, leave. Zaten annem eve dönerken biraz zaman alıyor.
Ah, inanılmaz. Bir oyunmuş.
Annem mi aradı?
Hayır. Beni bilir.
Ah, ufak.
Sen bas konuş alsana şunu.
Ufaklığa bak, bağırıyor. Yok dedik.
Hem de nasıl?
Aa, Japon karakteri gelmiş. Merhaba Japon karakteri. Valla oyundan çok çete ilgi dedim. Pentaşo.
Oo, crash yedi oyun.
Yiyor ya. Bu alfa daha çünkü oyun. Yok edildi. Edildi. Beyler onu geç. Burada da durumlar aynı. Hmm. Devir görüşürüz efendim.
Boşluk ne yiyorsun ya? Valla mis.
Pis. Ya ben kilo almıyorum biliyorsun.
Pis demedim, mis dedim, mis mis.
Mis. Ha pis.
Afiyet olsun. Mis.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Fıstık.
Oh, afiyet olsun.
Sağ olun efendim.
Fındık fıstık. Oo.
Selamun aleyküm. Mandalina Hüsnü hoş geldin. Güzel bir ilkmiş.
Mandalina Hüsnü hoş geldin. <laughs>
Mandalina. Nep. Hellim diye okuyacaktım. Hillimmiş 666. Merhaba.
Ne yaptık?
Gelmir.
Bulduk mu?
Ben server'ı seçmedim. Siz seçiyorsunuz galiba.
Yok, daha oyun açılıyor bende. Crash yedi.
Ben bakıyorum server.
Biri de demiyor ki Ali bas konuştasın. O yüzden sesin gelmiyor.
Ha. Ha.
Aa, benim hanım başka yere gitmiş. CSGO kanalında.
Aa, ne yapıyor orada ya? Gel.
<laughs>
Şimdi Serhat'ı da alalım.
Aşağı indim ayol.
<clears throat> Burak.
Efendim.
Tosunlardalar. Şeyle Serhat'la Oğuz. Alsan onları da. Söylesen onları da.
Tosunlar bir de alayım. Nerede, TS'de mi?
<laughs> Tosunlar. Dur, bizim Discord'da ya hani tarikat.
Tosunları mı? Hı. Ha, tarikattan söyleyeyim buraya gelsin. Boşluğu. Benim şeyimi bilmiyorlar mı? Discord'um. Ünlem Discord yazın ya. 50 kişi olsun şu Discord'un.
Kızdırmayın.
Hı. Hı.
Ali Bey amca hemen yazdı. Sinirlendim ya. Tamam boşluk, sakin ol, ben yazıyorum.
<laughs> Tamam kızma ya.
Ben de oyun açıldı bu arada.
Turkuaz Life diye bir server var. Oraya girebiliriz.
Fren.
Tamam sen seç. Biz
Sen gir, biz de sana katılalım.
Aynen. Discord'u indirmek lazım.
Haber ver.
Tamam.
Discord'u indirmek lazım Pinşo.
Ama şunu unutmayın bakın. Kalabalık serverda millet çok konuşacak. Bunu unutmayın.
kapatır onları ya. Boş.
Ha, ben kapattım ayarları da boş. Boşluk.
Nereden kapatıyorum?
Hemen şimdi oradan Options'a giriyorsun.
Ali biliyor onu.
Dur o zaman bundan çıkayım bir dakika. Options'a basamıyorum şimdi. Bundan nasıl çıkacağım? Direct Connection'dır, Friends değil, All değil. Ara...
Aşağıda sol altta back var.
Ha back. Tamam gördüm. Vallahi sen.
Korsan oldum. İkinci gemiyi şey yaptım.
Oradan Options,
Aldım.
E, e.
Options'tan Audio, Audio'dan da VoIP Volume var.
İkinci geminin adı ne?
Ha kapadım komutanım da.
Onu sıfırla komple.
Hallettim. Tamam.
Tosunlar.
Tamam ben
İkinci geminin adı Flying Turkish mi?
Hayır, tosunlar oldu şimdi.
Öyle bir şey yok.
Tamam, Flying Turkish yap o zaman, ona gel. Beni görürsün zaten.
ne İngiliz'e mi girdiniz? Korsana mı?
Korsan korsan.
Hayır, ha tamam. Şimdi tosunları gördüm.
Neydi Emin?
Uhu.
Şimdi sen de Steam'den katıl da istersen.
Uhu.
Aynen Steam'den katılıyorum.
Su sesi geliyor. Burak yüzmeye mi gitti?
Korsanlara mı girdik şimdi? Bir dakika İngilizler. İngilizler.
Korsanlara gireceğiz.
Yok yok, bu sefer korsan oldu.
Korsanlara.
Giremeyeceğim. 12-13. İngilizler.
Bekleyeceğiz artık. Ya da ilk tur böyle olacak.
Dur la. Evet
Ben girdim.
ben sizi şey yapıyorum şimdi dur.
Korsanlara mı giriyoruz?
Tosunlara geçtim. Korsanlarda şey ama sığacağız mı ki buraya 7 kişi?
Tosunlar.
Bu da küçük.
Tamam, 7 kişiyiz zaten.
Bu da küçük gemi.
Değil mi? Saymadım ben hiç. Kaç kişi toplam?
Ama öbür gemiyi alamıyorum zaten 12 şey.
Aynen.
Ya en azından sadece bizim üstümüze şey yapmayacaklar ya.
Discord'a gelmişler bu arada.
Saldırmayacaklar.
Aynen evet. AFK'dalar şu an.
Tamam çekeceğim.
Aynen.
Ben topları dolduruyorum.
Ali ben kaptan oldum da gemiyi hareket ettiremiyorum.
Ben de. <laughs>
Neden?
Vursam şuna bir tane.
Dur bakayım bir.
Acaba biz farklı gemilerde miyiz ya?
Ha, tamam tamam.
Hı.
Kız arkandayım bak.
Kızar.
Ha tamam. Bir kere öyle oluyor bana çünkü.
Aa. Aa kafa kafayı la, yandan giriyor.
Şey, onlar daha düşman değil.
O bizden, o bizden.
Düşmanları Q'ya basarak görebilirsin.
Aynen. Biz korsanız İngilizleri öldüreceğiz. Ama 83-39 durum. Yani
Top al yavrum top.
zor.
Ben onu koymuştum.
Okey. Allah izin verirse aldım.
Aa toplar hazır lan.
Evet. Ekip çalışıyordu.
Çalıştı.
Bu ne lan?
Geç be ön toplara.
Kaptanınıza güveniyorsunuz değil mi?
Çok.
Evet.
Çok.
Sağdakini mi? Biz İngiliz miyiz? Korsanız.
Ay bu kim? Ali Bey amcaymış.
Korsanız biz.
Soldakini vuracağız.
Korsanız.
Daha dönemiyorum.
Kaptan fire fire deyip dövdürüyordu.
Ve kaybettik.
Ha ha ha!
Ve kaybettik.
Ve kazandık! Ve kazandık! Ha ha ha! Ha ha ha!
Bu sefer batmadan kaybettik.
Boşluk.
Nasıl kaybettik ya?
Kaybettik.
Kazandım kardeşim, ben kazandım.
<laughs> Yok.
Valla.